Efendim Söylem Haber Ajansı'na hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir haber videosuyla birlikteyiz ve Hatay'ın İskenderun ilçesinden sesleniyoruz. Masmavi Akdeniz'in suları, su sesleri, dalgalar, kayaları böyle yontarken biz sıcak Akdeniz ikliminde yaşayan insanlarını ve İskenderun'un sıcakkanlı insanlarının görüş ve düşüncelerini çok merak ediyoruz. Kamera objektiflerimizi İskenderun sahilinde vatandaşlarımıza çeviriyoruz ve İskenderun gündemiyle ilgili olarak neler düşünüyorlar birlikte izliyoruz. Şunu merak ediyorum. Peki İskenderun il olmalı mı, olmamalı mı?
İskenderun il olmayı hak eden bir ilçe aslında, yani nüfusuyla da, hani yapısıyla da, konumuyla da hak eden bir ilçe ama dediğim gibi sahipsiz ve başıboş bırakılmış bir ilçe. Yani bence daha önemli yerlere getirilebilir.
Yani İskenderun il olmalı.
Tabii ki, tabii ki il olmalı.
Bunu hak ediyor yani.
Ediyor sonuna kadar.
Hoş geldiniz. Evet.
Hoş bulduk.
İsim neydi efendim?
Fehmi.
Fehmi abi, İskenderun il olmalı mı olmamalı mı?
Şimdi Hatay'a da yakın, Osmaniye'ye de yakın. İkisinin ortasında kalan bir şehirdir. O il olması için biraz uzak durması lazımdı. Anladın?
Yani il olsa da olur, olmasa da olur diyorsun.
Olmasa da olur yani.
Yani bu...
Sonuçta kendi başına gidiyor.
Peki İskenderun'da yaşamak güzel mi?
Havası biraz fazla nemli. Güzel de havası nemli.
Esas memleket nere?
Benim Diyarbakır.
Diyarbakır.
Evet.
Sıcak diyorsunuz.
Çok sıcak.
Çok nem var bak, akşam saatinde bile nem var.
Ha bak işte. Ha, inanma. Nefes alamıyorsun.
İskenderun il olsun mu olmasın mı?
Olmasın.
Neden?
Olmasını istemiyorum. Bence
Hayır, il olsa bir değişiklik ne olur size göre?
bana gereksiz geliyor.
İl olması.
Evet.
Yani mesela burada bir valilik olsa, burada bir başka türlü evrak işlerinizi ilde yapacaklarınızı burada yapsanız sizce daha kolaylık olmaz mı?
Bence gereksiz.
Gereksiz.
Evet, gereksiz buluyorum ben.
Evet. Merve il olmasına karşıyız diyor. Çarşı her şeye karşı. Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
İsim nedir?
Ufuk.
Ufukta baktığımızda bir il gözüküyor mu İskenderun için?
Bence görünmüyor çünkü bu daha önce gündemdeydi ama büyükşehire bağlandıktan sonra artık ekstradan bir il olacağını sanmıyorum. Çünkü 2014 itibariyle büyükşehire bağlandı.
Ufuk'un yerleşik düzenini merak ediyorum. Antakya.
Normalde Antakyalıyım. 7 yıldır İzmir'de yaşıyorum. 2 gün önce geldim buraya. Büyükşehir olacağını düşünmüyorum. Olsa tabii ki İskenderun halkı için daha iyi olur. Dediğiniz gibi evrak işleri olsun vesaire olsun daha kolay çözerler. Zaten burası il olursa ama Hatay büyükşehir olmaktan çıkar. Çünkü Hatay'ın %55'i yani ekonomik gelir olarak falan İskenderun zaten. Sanayisi işte limanı olsun.
Ticareti.
Aynen öyle. Hatay büyükşehir klasmanından çıkar. İskenderun büyükşehir olur belki, bilmiyorum. O yüzden olacağını sanmıyorum.
Efendim az gittik, uz gittik, dere depe düz gittik.
Söylem Haber Ajansı olarak ülkemizin sesi ve nefesi olmayı sürdürüyoruz. Ülkemizin dört bir yanında, her ilinde, her ilçesinde vatandaşlarımızın görüşlerini, düşüncelerini ekranlara taşıyoruz. Bugün de Hatay ili İskenderun ilçesinden seslendik. Yayında ve yapımlamaya geçen bütün arkadaşlarım adına hepinize Hatay İskenderun'dan Allah'a ısmarladık diyoruz efendim. Hoşçakalın.